Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz gayet iyisinizdir. Bugün sizlerle cilt rengini açıp sivilce izlerini kurtarmaya yardımcı doğal bir mucize pirinç unu maskesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pirinç unu maskesi her zaman genç ve sağlıklı gözüken Asyalı kadınların güzellik sırrı olarak biliniyor. Belki biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ciltteki akne izlerini geçiren, güneş lekelerini yok eden, cilt rengini doğal olarak açan pirinç unu maskesi aynı zamanda yaşlanma karşıtı etkileriyle cildinizi de gençleştiriyor. Evde en kolay hazırlanan yüz maskelerinden olan pirinç unu maskesi için sadece iki malzemeye ihtiyacımız var. Haftada 3 kez uygulayabileceğimiz bu maskenin etkilerini kısa sürede hemen görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Gelelim bu maskenin nasıl hazırlandığına ve nasıl uygulandığına. Bizim için gerekli malzemeler 2 yemek kaşığı pirinç unu ve 1 fincan süt arkadaşlar. Nasıl hazırlayacağız? Arkadaşlar, karışımımız yoğun bir kıvama gelene kadar sütümüzü dökeceğiz. Öncelikle onu bitirmişiz. Evet, 2 yemek kaşığımızı ne yapacağız? Yoğun kıvam alana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Ve biz bunu karıştırdıktan sonra nasıl uygulayacağız? Arkadaşlar, şimdi ben öncelikle şu 2 yemek kaşığı pirinç unumu koydum. Ve sütümü yavaş yavaş ne yapıyorum? Döküyorum. Ve bizim için amacımız ne arkadaşlar? Bu maskenin katı hale gelmesi. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Eğer cildimiz kuru ise süt katıyoruz. Bir fincan süt. Ama cildimiz yağlı ise süt yerine su uygulayacağız. Çünkü kuru cildin neme ihtiyacı var. Onun için de bizim süte ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, maskemiz hazırlandıktan sonra uygulama aşamasında Şöyle bir durumumuz var. Evet. Öncelikle yüzümüzde sivilce, leke var ise özellikle onların üzerine sürüyoruz ve arkasından da tüm yüzümüze uygulayabiliyoruz. 15-20 dakika, yani yüzümüzde kuruyana kadar bekledikten sonra ılık su ve soğuk su ile durulamasını yapıyoruz. Arkasından da bir nemlendirici sürersek o bizim için iyi olacaktır arkadaşlar. Çünkü pirinç suyunu, hani pirinç ununun birazcık kurutmaya etkisi olduğu için, ama özellikle kuru ciltlerde nemlendirici uyguluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer cildimiz çok hassas ise bunu iyice karıştıracağız ve cildimiz çok hassas ise önce doktorumuza başvuracağız ve ondan sonra uygulayacağız. Ama zaten pirinç unu doğal malzemelerden yapıldığı için cildimize bir zararı da olmayacaktır. Ama yine doktora sormakta fayda vardır. İçiniz rahat etsin en azından. Gelelim bu mucizenin, yani bu maskenin faydalarına. Evet, istediğimiz kıvama geldi sayılır. Bunu iyice karıştıracağız arkadaşlar. Ben değerli vaktinizi çok almak istemiyorum. Hemen faydalarını sayacağım. Cildi doğal ve eşit olarak 1-2 tona kadar açıyor arkadaşlar. İçindeki allantoin sayesinde güneş yanıklarına iyi geliyor. Güneş lekelerini geçiriyor. Cildi yenileyerek ölü hücrelerden arındırıyor. Ciltteki yağı kurutarak sivilce oluşumunun önüne geçiyor. Ciltteki akne ve sivilce izlerini tamamen yok ediyor. Kan dolaşımını hızlandırarak kırışıklıklara çözüm oluyor. Cildin gergin ve sağlıklı görünmesini sağlıyor. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Zaten içindeki hücreleri yenileme özelliğinden kaynaklı da yaşlanmayı geciktiriyor. Kan dolaşımı dedik. Cildi çok yağlı olanlar için doğal bir çare oluyor. Mat bir görünüm veriyor cilde. Ciltte tahrişe neden olabilen, kozmetiklerin aksine cildinizi besleyen doğal bir peeling etkisi yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haftada 3 kez uyguladığımız zaman güzel etkileri kısa zamanda görmeye başlayacağız. Sonuçta hemen bir etki göremeyiz. Evet arkadaşlar, kanalıma ister abone olun ister olmayın ama beni izlemeye devam edin ve kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.